Geçtiğimiz günlerde son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Behice karakterine hayat veren 52 yaşındaki Esra Dermancıoğlu'nun 37 yaşındaki meslektaşı Murat Balcı ile yeni bir aşka yelken açtığı öne sürülmüştü. Konuyla ilgili sessizliğini bozan 37 yaşındaki Murat Balcı, Instagram'dan yazılı bir açıklama yaptı. İki gündür olan biteni şaşkınlık içinde ve çoğu zaman da dehşete kapılarak izliyorum. Sessiz kalırsam hemen geçer dediler ama gitgide daha da büyüyen ve benim için manasızca can sıkılan bir mevzuya dönüştüğü için bu yazıyı yazmak ihtiyacını hissettim. Bu kötülüğü görmek gerçekten içimi çok acıtıyor. Ve en kötüsü hangisi hala karar veremiyorum. Yalan haber mi yapmak, yapılan bir yalan haber üzerinden habere maruz kalanlara, insan haklarına zarar verecek şekilde saldırmak mı? Yoksa tüm bunları yaparken yaptıklarının sonuçlarının farkında bile olmayacak kadar kötü olmaya alışmış ve uyuşmuş olarak bunu hayat biçimi haline getirip yaşamak mı? Her şeye rağmen benim hala inandığım ve tüm benliğimle savunduğum tek bir şey var. Hepimizi sevgi kurtaracak. Dünyayı sevgi kurtaracak. İddiaların nedeni ise yanak yana fotoğraf. Aralarında çıkan aşk iddianın nedeni ise Murat Balcı'nın Clubhouse profil resmine Esra Dermancıoğlu ile çekilmiş yanak yana fotoğrafını koymasıydı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.